Bayburtlu İrşadi Baba hem hak aşığıymış hem de büyük evliyalardanmış. O zamanlar biliyorsun oralarda çok leçenlik falan derler yani. Leçenlik o zaman bizim buranın kaymakam gibi bir şey.
Ha.
İşte Ermeniler falan o zamanlar çok istila altındayken Müslüman vardır, Müslümanın bir de yerli gavuru vardır. Çekemeyenler adamı gitmişler, şikayet etmişler.
Ha.
Bu leçenlik geliyor. Diyor ki İrşadi diyor. Sen diyor gerçekten diyor hak aşığıysan diyor, tamam mı? Seni diyor yanan fırına atacak diyor. Gerçek hak aşığıysan diyor yanmazsın diyor. Ulan esnaftan da o askerleriyle neyle yanan fırına İrşadi körlüyorlar iyice, Atacaklar.
Allah Allah.
İrşadi Baba diyor ki durun diyor, bir iki rekat namaz kılayım diyor. Namazı kılıyor. Orada da kızına diyor ki kızım diyor, fırının önünde bir taş varmış. Ben diyor fırının içindeyken bir kovayla su al diyor. Bu taş terledikçe diyor bu taşa diyor sen su dök diyor. İrşadi Baba'yı yanan fırına atıyorlar.
Bak ya.
Aradan saatler geçiyor. Ve açıyorlar ki mübarek elinde tesbih, Allah'ı zikrediyor. Fırın sönmüş.
Ya.
O zaman soruyorlar. Diyor İrşadi ne oldu, neler oldu? Diyor durun söyleyeyim diyor. Bak ne diyor.
Hı.
Gözlerimden aktı nemler, yaşlar Allah Allah dedi. Dilim zikretti Mevla'yı, dişler Allah Allah dedi. Dilim zikretti Mevla'yı, dişler Allah Allah dedi. Diyorlar İrşadi başka ne oldu? Bak şimdi iyi dinle abi, bak burayı iyi dinle.
Haram katmadım kanıma, leke vurmadım şanıma. Kırklar uğradı yanıma, beşler Allah Allah dedi. He. Kırklar uğradı yanıma, beşler Allah Allah dedi. Kırklar, üçler, beşler hep gelmişler mübareğin yanına, bak. Son kıtayı da şöyle açıklıyor. İrşadi bakın zarıma, güvenmem dünyaya varıma. Gidin sorun o yavruma, taşlar Allah Allah dedi. Gidin sorun bir yavruma, taşlar Allah Allah dedi diyor. İşte o zaman anlıyorlar ki İrşadi bir hak aşığı.
Gerçekten ya, İrşadi Baba hemen.
Ya İrşadi Baba.